Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Her zaman olduğu gibi bugün de yine taptaze Call of Duty Modern Warfare iki, Warzone iki ve Mobil Warzone haberleriyle karşınızdayım. Özellikle Mobil Warzone ve Warzone iki kısmında yeni gelişmeler var. Bu videoda hepsine değineceğim. Herkese iyi seyirler.
Slowly kisses passing by the river.
Dostlar, bildiğimiz gibi bir mobil Warzone oyunu geliştirilmekte. Aylardır alfa ve kapalı beta aşamalarında oyun oynanmakta. Ben burada zaman zaman oyundan kareler ve haberleri sizlere aktardım. Ve şimdi mobil Warzone'da çok önemli gelişmeler mevcut. İlk olarak bundan başlayalım o zaman. Müjdemi isterim dostlar, mobil Warzone'da multiplayer modları yer alacak ve bu resmi olarak onaylandı dostlar. Mobil Warzone'un ücretsiz bir oyun olacağını düşünürsek bu gerçekten harika bir haber. Hele ki emülatörle oynanabilirse tadından yenmez. Mobil bir oyun olarak mekanikler ve grafikler de gayet güzel görünüyor. Örneğin alfa aşamasından ve yeni halinden fotoğraflar görmekteyiz. Bana göre Mobil Warzone'un en önemli özelliklerinden birisi de Warzone iki ve Modern Warfare iki ile eş zamanlı olarak silah ilerlemesi, level ve Battle Pass ilerlemesine sahip olması. Bu üç oyunda ortak chat özelliği de mevcut olacak dostlar. Yani siz Mobil Warzone'da M dört silahını kastığınızda bu Modern Warfare iki ve Warzone iki için de kasılmış olacak ya da bir silah kamuflajı açtığınızda bu diğer platformlarda da açılmış olacak. Bu gerçekten güzel bir özellik. Şu anda oynanışını gördüğümüz haritalarda Modern Warfare iki bin on dokuzdaki T V Station ve Graveyard haritaları oluyor. Bunların sayısı da artacaktır. Ayrıca ilk versiyonunda gördüğümüz market dizaynı da değiştirilmiş durumda. Onu da şu an ekranda görmektesiniz. Mobil Warzone'daki arayüz Warzone iki arayüzüyle aynı gözüküyor. Mobilde bu daha kullanışlı gibi görünüyor. Sırada gelelim Warzone ikideki gelişmelere. Dostlar, ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Şu anda oyunda Revive Pistol kaldırılmış durumda. Raven oyundaki problemleri çözebilmek için bunu geçici olarak kaldırmış durumda. Dün bir oyunda ben de bir sorun yaşadım. Bir Revive Pistol üzerimdeyken bir tane de çantamda yedek taşıyordum ve ikisi birden bir anda kullanamadan yok oldu. Bu sorun da yakında düzelecektir. Oyuna Neymar operatörü de eklenmiş durumda dostlar. Marketten iki bin dört yüz C P'ye edinebilirsiniz. Özellikle finisher'ı harika. Pogba operatörü yirmi beş Kasım'da oyuna eklenecek ve takibinde yirmi dokuz Kasım'da Messi operatörü oyuna eklenecek dostlar. Bunlar da yine iki bin dört yüz C P'ye satılacak. Bunlar ayrıca sınırlı bir süre için markette bulunacak. Almayı düşünüyorsanız süreyi kaçırmayın dostlar. Bu oyuncular elbette FIFA Dünya Kupası organizasyonu olduğu için oyuna eklenmekte ve bunların yanında bir de bir futbol sahası haritasının oyuna eklendiğini bir önceki videomda göstermiştim. Anlaşılan bu haritada bir etkinlik için kullanılacak Rocket League tarzı bir mod oyuna eklenecek ve bu modda yine sınırlı bir süre için oyunda bulunacak dostlar. Eğlenmelik basit bir mod olacağını düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Eğer ki eğlenceli olursa canlı yayında da burada oynayabilirim. Şunu da belirtmek isterim ki Warzone birin ikinci modu olan Plunder modu Warzone ikide olmayacak dostlar. Yakın zamanda böyle bir olasılık mümkün değil.
Fakat ilerleyen zamanlarda ne olur bilinmez. Şu an için böyle bir gelişme bulunmamakta. Warzone ikinin ikinci modu D M Z modu olarak kalacak. D M Z'nin temeli gerçekten çok iyi olmuş. Ben şahsen sevdim ama bulabileceğimiz ve alabileceğimiz rastgele öğeler için bir teşvik olması ve amaç olması gerekiyor. Şu an için bu modda bu sağlanmıyor. Umarım oyun içi bir pazar ve daha fazla içerik gelecek sezonlarda oyuna eklenir. Şimdilik bu ikinci mod Battle Royale'in karmaşasından uzaklaşarak farklı türde görevler ve çatışmalar için ideal bir mod gibi. Özellikle silah kasmak isteyen arkadaşlar level kasmak istediği silahı alarak bu modda çok kolay bir şekilde level atlayabilirler. Bu modda çok fazla yapay zeka bulunmakta. Onları yirmi otuz dakika boyunca rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Gerçekten iyi X P veriyor. Şimdi Warzone iki tarafında bazı tavsiyeler vereceğim ve sonrasında şahsi olarak genel bir değerlendirme yapacağım dostlar. Elbette herkesin kendine göre fikirleri olacaktır. Benim fikirlerimi de bu videonun sonunda öğrenebilirsiniz. Şimdi ilk olarak bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Dostlar, Warzone ikide bir loadout almak isterseniz bunun üç farklı yolu olduğunu söylemiştim. Bunlardan ilki bir kale ele geçirmek, ikincisi marketlerden hazırladığınız silahları beş bin dolara satın almak ve üçüncüsü ise üçüncü Circle'ın ilk saniyelerinde düşen bedava loadout kutularını çekmek oluyor. Bu bedava düşen loadout kutularını her takım çekebilmekte. Bir takım gidip bir kutudan silahlarını çekerse o kutu haritadan kaybolmakta dostlar. Yani haritada gözükmemekte ama kutu halen orada durmakta. Yani eğer bulursanız siz de silahlarınızı çekebilirsiniz. İlk seçenekteki olası kale sayısının yetmiş yedi olduğunu söylemiştim. Fakat bir maçta bunların yalnızca üçü aktif olmakta. Bir kaleye girer, oradaki yapay zekaları öldürür veya bombayı imha ederseniz bir loadout çekebilirsiniz. Fakat diyelim ki başka bir takım çoktan orayı ele geçirmiş ve daha önce loadout almış. Bu kaleye daha sonra başka takımlar da gelir ve on yapay zeka öldürürse bir loadout çekebilir dostlar. Haberiniz olsun. Yani hazıra çökebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama bu kaleyi fethederseniz orada kalıcı bir U A V aktif olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Ayrıca ikinci yolumuzdaki market yönteminde sizin menüde hazırladığınız loadoutlarınızdaki birincil silahları alabilirsiniz. Marketteki primary silah bölümünde bulunan silahlar sizin ayarladığınız silahlardır dostlar. Warzone ikide şu an için bir silah kaydetme veya perk ayarlama sistemi bulunmamakta. Fakat bunlar da ilerleyen zamanlarda oyuna eklenecek dostlar. Son bir tavsiye de eğer ki bir win alırsanız tüm yazılar geçip oyun sizi otomatik olarak menüye atana kadar maçtan çıkmayın. Çünkü bunu yaparsanız aldığınız win sayılmıyor dostlar. Bu şimdilik böyle, ilerleyen zamanlarda düzeltilecektir. Şimdi oyunu genel olarak değerlendirecek olursam dostlar, bana göre karşımızda şimdiye kadar geliştirilmiş en iyi Battle Royale oyunu var. Oyunu beğenmeyenler hemen sövmezse sevinirim çünkü daha yeni başlıyorum. Warzone iki şu anda sahip olduğu tüm hatalara ve sorunlara rağmen ilk oyundan çok daha iyi bir oyundur. Bunu oyundaki tüm sorunların ve eksikliklerin giderilmesiyle birlikte herkes fark edecek dostlar, emin olun. Oyunu Verdansk'taki haliyle karşılaştırmak yanlış olur. Warzone bir ilk çıktığında çok daha az içeriğe ve çok daha fazla hataya sahipti. Fakat zaman içinde geliştirildi ve efsane bir oyun haline geldi. Hiç şüpheniz olmasın ki bu oyunda o hale gelecektir. Dostlar, çanta sistemini sevmeyen birçok oyuncu var. Ben de ilk başlarda bu sistemi kullanırken çok zorlandım. Fakat Karşılaşıldığında gerçekten ne kadar önemli ve stratejik bir ekipman olduğunu anladım. İstersek çantamızda yedek bir silah bile taşıyabiliyoruz. Fakat bunun için orta veya büyük bir çantaya ihtiyacımız var. Üzerimizdeki her ekipmanın yedeğini çantamızda taşıyabiliriz. Buna self kit ve kill streak'lerde mevcut. Yani çanta sistemi gerçekten çok kritik ve mükemmel bir fikir olmuş. Mekaniklere diyecek yok. Bu pro movement savunan arkadaşları gerçekten anlayamıyorum. Bir insan kaya kaya hiç ıskalamadan ateş edebilir mi? Gerçekten yani çok saçmaydı. Bu oyunda hareketler çok daha gerçekçi ve dinamik olmuş. Duvara tutunma mekaniği bazen sinir bozabiliyor. Gerçekten bir ayar çekilmesi şart. A D S hızları da çok dengesiz. Mutlaka ayar çekilmesi şart. Bir çatışmaya girmeden önce mutlaka uygun bir pozisyon alınması gerektiğini söylemek isterim. Silahlar konusunda da bir öneri videosu gelecek bu hafta yapacağım dostlar. Şu an için benim gözümde oyundaki en meta silah bir e, bomba drone'u. <laughs> Yani spiker bomba drone'unu aktif edildiğini söylediğinde gerçekten insanın eli ayağı tutuşuyor. Haritaya da diyecek yok. Gerçekten çok gelişmiş ve güzel bir harita. Renk paleti daha iyi olabilir miydi? Evet. Biraz daha küçük olabilir miydi? Evet. Harita gerçekten çok büyük. Bu da çatışma sıklığını azaltmakta. Fakat üçüncü alandan sonra çok sıkı çatışmalar dönmekte. Çünkü bu durum daha küçük alanda daha fazla takım kalmasına sebep olmakta. El Mazrah haritasını Verdansk'la karşılaştırdığımızda açık ara El Mazrah haritasının daha gelişmiş olduğunu görebilmekteyiz. Hele de Caldera'dan yüz bin kat daha iyi durumda. Lütfen nostaljiye çok fazla bağlı kalmayın. Verdansk haritasını özel kılan koşullar şimdi bulunmamakta. Verdansk haritası bir Call of Duty Battle Royale deneyimini ilk kez yaşadığımız yerdi ve orada yaşadığımız hisleri ancak o haritada tekrar oynadığımızda yaşayabiliriz. Verdansk zamanı pandemi vardı ve herkes evinde saatlerce bu haritada takılırdı. Bu yüzden El Mazrah'a ısınmamış olabilirsiniz. Fakat oynadıkça göreceksiniz ki bu harita gerçekten çok güzel. Son olarak bir oyuncu oyunda bir yıllık iki X P kupon kazanmış durumda. Bunu da söylemek istiyorum. Bu Mountain Dew isimli bir gazoz markasının büyük ödülüydü. Gerçekten çok büyük bir şans. Ödülü kazanan şahıs bir yıl boyunca her gün bir saat iki X P alacak. Her neyse dostlar, bu videoda anlatacaklarım bunlardı. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni gelişmeler oldukça yine karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.